Şey seyrettiniz mi? Celal abi siz de seyrettiniz mi bilmiyorum. Dün Kızılay Başkanı konuştu bu çadır satma hikayesiyle ilgili.
Haberi yokmuş zavallının.
Hayır.
Haberi yokmuş satıldığını.
iki bin beş yüz tane çadır diyor ki Sayın Başkan, benim haberim yoktu. Arkadaşlar satmışlar.
Ha.
Öğrenince ne yaptınız diye sordu gazeteciler.
Hiçbir şey.
Eleştirdim onları dedi.
Tabii ayıp değil mi demiş ama çocuk haklı canım. Yani böyle bak başkan ne yapar? Başkan oturur. Başkan gezer. Sonra bir iş açığa çıkınca onları utanmıyor musunuz? Beni mahcup ettiniz falan der ama hayat devam eder. Çünkü başkan bir baba gibidir. O çocuk iyi de olmuş. Çalışanlar da onun çocukları gibidir. O çocuklar iyi de olsa kötü de olsa ne yapsın, onun evladıdır. Öyle bakacak artık.
Ya hocam bir tane çadıra muhtaç olunan günler o günler. Bir tane çadır için insanların saatlerce sıra beklediği günler.
Evet.
iki bin beş yüz çadır az değil yani ve hani nasıl haberi ol? Başka neden haberi olabilir ki mesela yani?
Hayır haberim yok diyor ben.
Ya bak Candaş, bu görgüsüzlüğün ve liyakatsizliğin ayyuka çıkmış halidir.
Bu yani liyakatsizlik. Bu liyakatsizliğin ötesinde biraz bir şey galiba ya, neyse.
Şimdi İlber'in deminden beri sıraladığı sorunların hepsinin temelinde görgüsüzlük yatıyor.
Çok büyük görgü. Bunların tarifi artık böyle yapılacak. Yani birisi yaptığı bir işi kötü yapmanın normalleştirirse kendi kafasında ve etrafta onun bu tarafıyla benimserse o hakikaten bir görgüsüzlüktür. Yani bazı ailelerde niye terbiye yok, çocukları niye terbiyesiz sorusunun cevabı nedir? Budur aslında.
Görgüsüzlük müdür?
Ya bir yani kendi kusurlarını böyle affeden, görmezden gelen, buna alışan, benimseyen ve bunu miras olarak devreden bir topluma öyle denir. Yani bunu iyisini anlatsan da artık anlamaz sonra.
Ya Celal abi şöyle bir şey var ama gerçekten. Türkiye'de değişik bir ruh hali oluştu. Biri bir hata yaptı. Hata insani bir şey yapılabilir. Çıkar özür dilersiniz.
Tabii tabii.
Öz eleştiri yaparsınız. Saygı. Karşı tarafa, insanlara, topluma imkan vermeden kendi kendini affediyor insanlar. Ya bir dur bir önce ya.
Evet, bir, bir de yalnız o toplumda iyinin de derhal kötüsü oluyor o zaman. Yani o her büyük sistem gibi o sistem...
Candaş, benim beş dakikam doldu, ben ayrılacağım. Ayrılmadan şunu söyleyeceğim.
Tabii.
Üniversitede, yani Türkiye'de kendine üniversite diyen aslında olmayan kurumların da en büyük sorunu bu görgüsüzlüktür. Adam gibi bir gelenekten gelmedikleri için kaliteyi ve kalitesizi ayırmaktan acizler. Şimdi bana soruyorlar ya işte bu kötü öğrenciyse sen bunu niye profesör yaptın, doçent yaptın? Ben yapmadım. Yapılmamasını teklif ettim. Ama bakıyorsun diğerleri aa, aa, aa laflarıyla yapıyorlar. İşte bu tamamen görgüsüzlükten kaynaklanıyor.
Buna mani olmak çok zor. Yani bu kültürel bir sorun.
Evet. Yani evet.
Hakikaten çok çok zor bu. Bunu adam etmek, yani bunu biz siyasette de görüyoruz. Üniversitelerde de görüyoruz.
Tabii yani siyaset hep öyledir.
İş hayatında da görüyoruz.
Doğrudur.
Celal abi, burada hatırlıyor musunuz? Depremin ilk haftası sizle bu stüdyoda konuşurken siz bir şey söylediniz ve haftalardır o cümle her yerde dolaşıyor. Dediniz ki senin cehaletin benim yaşamımı etkiliyor.
Evet.
Evet. Evet öyledir.
Evet. Senin cehaletin yüzünden ben göçük altında kalıyorum ya.
Etkiliyor ama.
Olacak iş mi yani bu? Senin görgüsüzlüğün yüzünden başıma gelmedik kalmıyor.
Yani hasbi nereye gidersen git onun dışında kalamıyorsun aslında. Bunu da insanlara anlatamıyorsun. Bazı gruplar var ki kendi lüksü, kendi dünyasıyla bunun dışında kalabileceğini zannediyor. Çok yanlış. Olamaz öyle bir şey.